Ne oluyor? Niye ben bir anda buraya geldim? Hayır. Buradan pembe bir şey var yanımda hemen. Bak seni. Sen öleceksin. Hayır dur. Dur. Makineye bağlayacağım hemen seni. Dur. Nereye gidiyorum? Süre başlıyor. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Oh.
Tamam mı?
Hadi gidelim. Burası neresi ya? Çok büyük bir alan. Oh.
Çabuk ol bak.
Ay. Oh. Hemen hemen hızlı hızlı koş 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 koş. Hiç kimse yok. Neresi burası? Koş. Buradan inebiliriz buradan. Çok, çok güzel bir yere benziyor. Nereye gidiyor? Yol nereye gittiğini çok merak ediyorum. Burada bir yer var. Koş. Hızlı. Orada bir şey var orada. Ha, sen de kimsin? Kimsin? Sen kimsin? Ha? Ay. Kaç buradan. Kaç. Orası da buraya doğru. Şurada bir yer var. Burası çok büyükmüş. Çok yoruldum. Zıplamam lazım. Zıplama gücü. Wow. Wow. Burası tehlikeli bir yere benziyor. Burası da ne? Işık yanıyor. Işık yandı. Açıldı. Yukarı çıkar. Çok yoruldum.
Hemen çıkmalıyım. Burası, ne burası? Burası ne? Kapı, kapı, kapı açıl. Burası. Ha? Burasını hatırlıyorum. Güvenli liman. Burası. Hepsini almalıyım. Ama onlar camdan düşerlerse ölürler. Hepsi ölürler. Ne yapacağım? Peki geri nasıl oraya gideceğim? Arkadaşlarımın yanına. Nasıl gideceğim? Hepsiyle değil. Sadece burada bir ikisi vardı. Alican. Ve o. Merhaba. Ne yapıyorsun? Ne oluyor? Ne diyorsun? Türkçe konuş. Ha, iyiyim. Hatırladın mı beni Caillou? Hatırlıyorum, hatırlıyorum. İsmim? İsmini bilmiyorum. Unuttum. Ama seni hatırlıyorum. Beni hep götürüyordun bir yerlere. Evet. <laughs> Burada Caillou'ya dönüşmüştüm. Caillou muyum aslında zaten ben? Değilim. Hiç de olmadım. Ama oraya gitmem. Hepsini de götürmem lazım. Hepsini götürmem lazım. Burada ne yapacağım? Seni dışarı götüreyim. Tamam, götür. Hop. Ne oluyor? Burada çok karanlık. Ne oldu buraya? Ah, mor yandı. Ah. Ah. Ne oluyor? Kapı yine kapandı. Ya ben kapatıyorum. Ben kapatıyorum kapıları. Neyse. Burada takıl. Ben gidiyorum. Işınlanma hazır. Ne yapacağım? Az önce gittiğim yer buradan gözüküyor mu acaba? Evet. Orası gözüküyor. Onları da almalıyım. Özel poşetini hatırlıyorsunuz değil mi onların? İşte o poşetle almalıyım onları da. Burada. Burada hepsini eğer buraya getirebilirsem her şey biter. Buraya. Çünkü hiçbir kötü erişemiyor. Aa, merhaba. Ya Allah'ım yarabbim ya. Ne merhaba be. Allah'ım yarabbim. Ben tanımıyorum bunu ya. Yeni gelmiş herhalde buraya. Güvenli liman herkes getirirsem. Eğer herkes güvende olursa Of, sonunda hepimiz güvenli olursak burada daha rahat yaşayabiliriz. Ta ne zamandır zaten onların yeri orasıydı. Buraya hiç gel bilmiyorlar bile orayı. Fakat sadece ismini duydular güvenli liman. Hayır, geri gitmem lazım. Kaçmam lazım. Onları geri kurtarmam lazım. Mecburum. Oradan çok kötü düştüm. Ama tek başıma olunca hiçbir şeyin zevki olmaz. O yüzden onları da almam lazım. Ve onların güvende durmasını istiyorum. Hepsi değil. Aslında hepsi. Kuzu hepsini canlandırır. Kuzu kötüydü zaten ama iyi oldu yeri. Hepsini canlandırır kuzu. Geri gideyim. Geri gitmeliyim. Açıl. Kapıyı nasıl açıyorduk? O ses ne? O ses ne? Kaç kaç kaç. Onlar tam buraya bile giremiyorlar. Ama burada sonrasında onların hepsi çalıyor. Burada makineleri var hep. Hep makineleri var. Her yerlerinde. Bir portal keşfedebilirsem daha rahat hepsi gider. Oh. Oh. Portal keşfetmeliyim.